Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Uluslararası mücevher fuarları sektörün global trendlerini ve yeniliklerini takip etmek için büyük fırsatlar sunuyor. Bu bağlamda iki bin yirmi beş yılı içerisinde Panama'da düzenlenmesi planlanan mücevher fuarıyla bu fırsatlara yenilerinin eklenmesi hedefleniyor. Peki bu fuarla birlikte Türkiye mücevher piyasasını nasıl gelişmeler bekliyor?
Malum son aylarda tüm dünyada ve Türkiye'de olduğu gibi piyasaların durgunluğu, bizim sektörümüzde olan durgunluk da aynı şekilde. Ee, Panama'da düzenlenecek olan ve ilk defa yapılacak olan Güney Amerika'ya açılan kapı sloganıyla e, yapılacak Panama Uluslararası Mücevher Fuarı bizim sektörümüze büyük bir can suyu olacaktır. Biz buna büyük bir heyecanla, büyük bir şevkle hazırlanıyoruz. Çünkü Türk firmalarının orada büyük bir teveccüh var. Özellikle Panama Devlet Başkanı tarafından e, sübvanse edilen ve bu sene yapılması özellikle istenen bu fuarda biz e, ciddi anlamda bir hazırlık yaptık ve oraya kısmetse Kasım gibi çıkarma yapacağız. Tüm katılmak isteyen Türk mücevher firmalarıyla beraber oradan çok iyi bir beklentimiz var. Çünkü yaklaşık olarak beş yüz milyonluk Latin nüfusuna hitap etmiş olacağız. Güney Amerika fuarı bizim için daha henüz keşfedilmemiş baki bir pazardı. Dolayısıyla az önce bahsettiğim gibi ciddi bir Latin nüfusuna hitap ediyoruz ve Türk mallarına orada ciddi ihtiyaç ve talep var. Bu uzun zamandır bize gelen bir talepti. Ancak e, bizim fuarcı arkadaşlarımızla beraber yapılan organizasyon sonucu orada ciddi bir e, eti kemiğe bürünmüş şekilde. Ve biz de oraya ciddi bir hazırlık yaparak yüzden fazla Türk firmasıyla katılım sağlayıp orada Türk mücevherini, Türk altınını, Türk estetiğini onlara sunup uygun fiyatlarda aynı şekilde Türk kalitesini de onlara sübvanse edip orada kalıcı bir iz bırakmak istiyoruz.
Türkiye son yıllarda mücevher üretimi ve tasarımında önemli adımlar atarken global pazarda da giderek daha güçlü bir konuma geliyor.
Dünyada biz Türk mücevheri olarak üçüncü sıradayız. Bizim asıl amacımız e, ilk sıraya yerleşmek. Ancak tabii bunun için önümüzde biraz daha yol var. Tüm dünyadaki büyük fuarlar, mesela Hong Kong fuarı var, Amerika'da Vegas, Miami fuarları var, Avrupa'da İngiltere fuarı var eskeza ve tabii ki Türkiye'de İstanbul fuarı var. Bunun haricinde bu Latin Amerika'da yapılacak olan Panama fuarı bir ilk olacak. Arkasından başka fuarlar düşünülüyordu ancak Panama ile başlatan Panama oranın İsviçre'si olduğu için ve e, bize orada büyük kolaylıkla sağlandığı için bizzat oranın devlet başkanı tarafından biz buraya büyük bir heyecanla ve büyük bir e, özveriyle hazırlık yapıyoruz.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.